Ve yeni sezonda Mourinhoyla kupa kazanmayı bir kez daha deneyecek olan Fenerbahçe'de takımı yönetecek isimlerde yeni dizaynlar gerçekleşmiş, anlaşma sağlanmış, İstanbul'a bile gelinmişken transferde golcü işinde sıcak gelişmeler yaşandığı gibi Aziz Yıldırım'dan da yeni açıklama düştü. Neler mi demiş? Evet, lütfen ama lütfen bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak yeni sezona Jose Mourinho ile devam etme kararı alan Fenerbahçe'nin sezon öncesi kampı ve rakipleri resmen açıklandı. Yurt dışı kampı ve hazırlık maçları dönemi için 14 Temmuz'da Portekiz'e uçacak olan Fenerbahçe, 27 Temmuz'a kadar devam edecek olan kamp çerçevesinde tam 4 hazırlık maçına çıkacak. Maç takvimine göre 17 Temmuz'da Fenerbahçe Portimonense, 20 Temmuz Fenerbahçe Sunderland, 23 Temmuz Fenerbahçe El Ittihad, 26 Temmuz'da ise Fenerbahçe Benfica şeklinde ve Futbol Arena programında Sercan Bey, Mourinho'nun görüşüp prensipte anlaştığı oyuncuyu açıklamak ister misiniz sorusunu yanıtlayan Fenerbahçeli muhabir Sercan Hamzaoğlu'nun az kaldı, bekleyin dediği transfer haberlerine geçmeden önce Sarı lacivertlilerin eski efsane başkanlarından Aziz Yıldırım, Beykoz'da kulübün genç kongre üyeleriyle bir araya geldi. Samimi bir ortamda gerçekleşen buluşmada genç üyelerden başkan adaylığı talebi geldi. Fanatik'in haberine göre gençlerin adaylık çağrısına yanıt veren Yıldırım, başkanlık için kısa vadeli bir planı olmadığını ifade etti. Yıldırım, bildiğiniz gibi ben açıklamamı Mayıs ayının sonunda yaptım. Bu aşamada benden bir şey beklemeyin. Siz gençler olarak öne çıkmalısınız. Organize olun, örgütlenin. Fenerbahçe'ye gençler olarak sahip çıkın. İmza toplamak sizin hakkınız dedi. Teveccüh olması durumunda geri dönebileceğini belirten deneyimli başkan, benim gelmem önemli değil. Teveccüh olursa gelirim ama bu kısa vadeli olur. Pansuman yapar giderim. Pansuman yapar giderim ifadelerini kullandı. Aziz Yıldırım'ın bu sözleri camiada yeniden başkanlık ihtimalinin tamamen kapalı olmadığını gösterdi. Umarız şampiyonlukları yaşatan bir başkan Fenerbahçe'ye kupaları kazandırır ve Sarı lacivertlilerde Jose Mourinho'nun teknik ekibi de netleşmeye başladı. Bu doğrultuda Portekizli hocanın yeni yardımcıları ise belli oldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Mourinho'nun yeni yardımcısı Nottingham Forest'ta Nuno Espirito Santos'un yardımcılığını yapan Antonio Diaz oldu. Anlaşma sağlandı. Üstüne yorumcu Ertan Süzgün ise Mourinho'nun teknik kadrosuna düşündüğü isimlerden biri de Casa Pia'yı çalıştıran Portekizli Joao Pereira. 33 yaşındaki çalıştırıcı geçtiğimiz günlerde İstanbul'u bile gezdi bilgisini paylaştı.
Umarız bu yardımcılarla Mourinho kupaları kazanacak bir takım meydana getirir. Bu arada Koç Tucker'ın son dakika geçtiği gelişmeye göre genellikle Fenerbahçe adına transferleri taşıyan Koç 01 uçağı Londra'dan ayrıldı ve Fransa'ya Nice uçuyor bilgisini paylaşmasıyla Fransa'daki ismin kim olduğu merak edilirken Fenerbahçe transfer dönemine damga vuracak bir hamle için düğmeye bastı. Sarı lacivertliler Fransa takımı Lille sözleşmesi sona eren Kanadalı golcü Jonathan David'i kadrosuna katmak için yoğun mesai harcıyor. Başkan Ali Koç'un talimatıyla harekete geçen yönetim, yıldız oyuncunun menajeri Nick Mavromaras'la temaslarını sıklaştırdı. David'in yıllık 9 milyon euroluk maaş talebini kabul eden Fenerbahçe, şu anda 15 milyon euro olarak istenen imza parasını düşürmenin yollarını arıyor. Taraflar arasındaki görüşmelerin kısa sürede sonuca ulaşması bekleniyor. Fenerbahçe'nin yeni futbol direktörü Devin Özek, transferin baş aktörlerinden biri. Başkan Ali Koç'un bu işi bitir direktifini verdiği Özek, David'in menajeriyle bir görüşme daha yaptı. Maaş konusunda el sıkışılırken imza parası için pazarlıklar devam ediyor şeklinde, ancak Fenerbahçe için yazılan bir başka golcü daha var. Öyle ki yeni sezon öncesi forvet hattına önemli takviyeler yapmak isteyen Fenerbahçe için Aleksandar Mitrovic iddiası gündeme geldi. İtalya Ligi takımlarından Juventus'un Sırp santraforu Dušan Vlahovic'le yaptığı görüşmelerde olumlu sonuç alamayan yönetim bu kez rotasını Suudi Arabistan'ın El Hilal takımında forma giyen Aleksandar Mitrovic'e kırdı. Sabah gazetesinin haberine göre Dušan Tadic ve Edin Dzeko'ya danışan Mitrovic bu futbolculardan olumlu geri dönüş alınca Fenerbahçe'nin teklifine oldukça sıcak bakmaya başladı. Haber detayında Sırp golcüyle yapılan pazarlıkların son aşamaya geldiği iddia edildi. El Hilal'le bir yıl daha sözleşmesi bulunan Mitrovic bu sezon oynadığı 36 resmi maçta 28 gol 7 asistlik skor katkısı sağladı. Daha bitmedi. Belki de sarı lacivertli formayı giymesi hemen istenen ismi de İngilizler Fenerbahçe'ye yazdı. Nasıl mı? Dušan Tadic ve Dzeko gibi isimlerin ayrılmasından sonra hücuma hem tecrübeli hem aç isimleri getirmek isteyen Fenerbahçe'de Raheem Sterling ismi gündeme geldi. İngiliz basınında Fenerbahçe Sterling teması hakkında şunlar yazıldı. Buna göre Grealish, Rashford, Sterling, Sancho gibi İngiliz takımlarının ünlü kanat oyuncuları gözden düşmüş durumda. Çeşitli söylentilere rağmen bu isimlere Premier Lig'de ilgi çok zayıf. Çoğu Dünya Kupası'nda yer almak istiyor ancak şans bulamıyorlar. Transfer penceresi açıldığında takımları bu oyuncuları hemen elden çıkarmak istiyor. Bir dönemin yıldızı olan Sterling'in de Chelsea'den ayrılacağı açık. Maresca onu kullanmayacağını açık açık söyledi.
Haberin devamında oyuncunun Arsenal'de oynama olasılığı ortadan kalktı ve onu transfer edecek bir Premier Lig kulübü hayal etmek çok zor. Sterling Arabistan'a gitmeyi çoktan reddetmiş durumda. Türk takımı Fenerbahçe beklenmedik şekilde Sterling'de favori olarak ortaya çıkıyor. Sterling'in Türkiye'de bir süre kalması muhtemel gibi görünüyor ifadelerine yer verildi. Umarız Guardiola döneminde gol makinasına dönüşen Sterling sarı lacivertli formayı giyip Sané transferini unutturur ve açıkçası Leroy Sané'ye karşılık misilleme olarak verilebilecek transfer cevabı da Sterling olabilir. Şu da var ki bu İngiliz star sarı lacivertli formayı giyerse belki de Ali Koç'un başkanlık döneminde gerçekleştirmiş olduğu en iyi transfer de olabilir. Maximin gibi aidiyeti olmayan, kendisini yıldız sanan isme verilen milyonlarca euroya nazaran Sterling'in Fenerbahçe'ye gelmesi çok ama çok mantıklı bir transfer olabilir. Maximin geldi, iki topa vurdu, iki hızlı koşu gösterdi. Taraftarlardan küçük bir alkış aldı gitti. Emre Mor'dan farklı bir şey gösteremedi. Ancak Sterling gelir Kadıköy'de futbol oynarsa işte o zaman beklenen şampiyonluklar da güzel bir forvetle birlikte Sterling'le gelebilir.